Merhabalar değerli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerinize huzur, hanenize bereket versin. Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi şöyle lila, pembeye de biraz yakın bir rengim var. Bununla çok güzel bir model işleyeceğiz sizlerle inşallah. Yani yazlık, çocuklar içi, büyükler içi harika bir model birlikte öreceğiz. Ben henüz hazırlamadım. Sizlerle birlikte öreceğiz. Birlikte yani aşama aşama anlatacağım inşallah. Evet değerli takipçilerim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimizin kurulumuna başlıyoruz ve zincirini çekiyoruz her zamanki gibi önce. Şöyle bir zincir modeli öğrendim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bakın şöyle. Değişik güzel bir zincir modeli. Bakın şu zinciri takip ediyoruz. Bakın şöyle. Arka kısmı böyle, ön kısmı böyle. Şöyle. Bakın.
Bu zinciri yabancı kanalda gördüm ben. Denemek istedim. İlk defa da denedim burada. Bu zincirin üzerine kurulum yapacağım sizlerle birlikte. Evet, devam ediyoruz. Bakın. Evet, benim zincirim bu kadar yeterli değerli takipçilerim. Şimdi doladım. 1 2 3 şöyle 4 4 tane trabzan, 1 2 3 1 2 3 atladım. Şöyle 1 2 3 4 zincir, aynı yere şöyle bakın şöyle battım. 3 zincir, 3 tane 1 2 3 tane atladım ve şöyle 4 tane trabzan.
4. Bakın böyle devam ediyoruz. 3 tane atladım. 1 2 3 1 2 3 4. Aynı yere şöyle ve 4 tane trabzan. 2 3 4 tane şöyle 3 ve şöyle batıyoruz. 2 3 3 4 tane trabzan zincir pardon. Şöyle 1 2 3 trabzan. Şöyle 1 2 3 4 tane olması gerekiyor. Bakalım sığdırabilirsek. Evet, 4 tane sığdırdık. 4 tane trabzan. Geri çevirdim. Bakın şöyle. Devam ediyoruz. Bir zincir çekmiştim zaten. Ve doladım. 2 3 4 2 zincir, 3 zincir. Şöyle battım bakın. Şöyle. Şöyle çevirdim.
İpimi uzattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6. Evet. Şöyle çevirdik ve şöyle battık. Aldım tığımı, doladım. Şuraya bakın, battım. Şöyle. 1 2 3 4 topladım, kapattım. Şimdi şöyle bakın. Şimdi burada diğer zincirimiz var, trabzanımız var. O trabzanımıza 1 2 3 4 5 6 7 8. Evet. Bakın. Şöyle kelebek modelimiz oluştu. Şimdi uzattım ipimi şöyle 1 2 3 1 2 3 4 tane 1 2 3 üçlü trabzan işledim. Bakın şöyle.
Devam ediyoruz. 1, 2, 3 ve şöyle battık ve çevirdik, şöyle uzattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi tek tek imleklerimizi çekiyoruz. Ve şöyle şu ortadaki zincire battık. Şöyle üstüne aldım. Bakın şurada boşluk var. Şöyle pardon. Buradan 2, 3, 4 şöyle topladım, kapattım. Hemen geldim şuradaki yere battım. Bakın. Ve hemen çevirdim. Burada burası niye böyle oldu? Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teker teker şöyle evet, şöyle bakın modelimiz. Şöyle battık. Bakın. Ve doladım.
2 3 4 2 zincir. Tekrar şöyle battım bakın. Ve hemen şu yandaki yere 1 2 3 4 5 6 7, bakalım kaç tane oldu. Evet. 8 tane geçmiş hatta hemen hemen. Evet. Kelebeğin kanadını işledik ve şu orta yere zincire battık. Ve şöyle battım. Şurada bakın. Şunu şöyle uzattım. Üstüne doladım. Tekrar 2 3 4 şöyle topladım, kapattım. Hemen buradaki boşluğa şöyle sabitledim. Ve şu yan taraftaki boşluğa geçtim. Uzattım. 1 2 3 4 5 6 7 8. Evet. Hemen tekrar şöyle sabitliyoruz şuraya. Bakın. Ve şöyle 1 2 3 4 çeviriyorum bakın. Arkası böyle. Şimdi arkası kısmına İlk sırada döşemiştik. Aynı o şekil gidiyoruz. 4 tane. 3 zincir geldik. Tam şöyle şuraya bakın. 2, 3 tane. 2, 3, 4 zincir. Ve doladım aynı yere. Şöyle battım. 3 defa da çektim. 1, 2, 3 doladım ve buradaki trabzanları ördüm. Bakın şöyle. 2, 3, 4. Şöyle 4 tane. 3 zincir doladım. Bakın şurayı. Şöyle fıstığın tam üst kısmına. 1, 2, 3 defa da çektim. 1, 2, 3, 4 zincir doladım. 1, 2, 3. 1, 2, 3 doladım. Tekrar şöyle 2, 3, 4. 1, 2, 3. Evet, bakın tekrar fıstığın üst kısmına battık. 1, 2, 3, 4. Tekrar 3, 1, 2, 3 doladım. 1, 2, 3, 4. Evet. Modelimin anlatımı bu kadar değerli takipçilerim. Şöyle kelebek modelim. Gördüğünüz gibi ben devam ediyorum modelimi işlemeye. Evet arkadaşlar, benim modelim, kelebek modelim böyle oldu. Gördüğünüz gibi birlikte kurulumunu yaptığımız modelimiz kelebek modeli harika oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bundan neler yapabiliriz? Yelek, şal, Yani neye uygun görürseniz örebilirsiniz değerli takipçilerim. Evet değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın ki böyle güzel modellerden haberdar olasınız. Evet arkadaşlar ve değerli takipçilerim, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli takipçilerim.